Videoya başlamadan önce sizlere bir sürprizim var. Diyelim ki sen kazandın. Ne kazanıyorsun? Bir tane eskiz defteri ve bir tane de taş marker seti alıyorsun. Gerçekten çok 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 güzel bir çekiliş. Umarım ki işine yarayan, gerçekten isteyen insanlara çıkar ve siz de güzel güzel kullanıp kendinizi geliştirirsiniz. Katılmak için ne yapıyorsunuz? Şurada bir yerde Instagram adresim çıkıyor ve aynı zamanda da açıklama kısmında Instagram adresim var. Oraya girin. Bu videoyu paylaştığım anda zaten ben bir tane fotoğraf paylaştım. O fotoğrafta da çekilişle alakalı şeyler yazıyor. Girin arkadaşlar Instagram'a. Çekilişe katılmak gerçekten üç beş saniyenizi almaz. Çekilişe katılın. Ne kadar fazla o Instagram'daki gönderinin altına yorum atarsanız da şansınız o kadar artıyor. Şimdi videoya başlayalım ama tabii ki de bize destek olmak için videoyu beğenmeyi ve tabii ki de yorum atan herkese kalp atıyorum. Kendinize iyi bakın. Haydi videoya. Ben bunları sizlere göstermedim. Gösterdiysem de bir kısmını göstermişimdir. Yani hepsini değil. Bunlar aslında geçen senenin eski defterleri. Bundan hemen hemen tam bir sene önce, yani geçen sene ben okula tam böyle yetenek sınavlarına hazırlanırken böyle az kalmışken yaptığım eskizleri sizlere göstereceğim. Ve bunları da portfolyoma koymuştum. Ve dedim ki neden ben bunları size gösterip bir güzel sohbet ve aynı zamanda yaptığım şeyleri göstermeyeyim. Şimdi şuradan bir başlayalım çünkü bu daha sonra yaptığım şey. Hemen gelelim. Şimdi şöyle markerlarla yaptığım bir karakter tasarımı vardı. Bunu kendi kafamdan yapmıştım. Hani son zamanlarda ilk başta böyle şey yapmıştım. Oradan buradan bakıp böyle referans çalışıyordum ama sonlara doğru kendi yaptığım şeyleri daha fazla yoğunlukla kullanmaya başladım. Yapmaya çalıştım. Böyle bir karakter tasarımı vardı. Tabii ki buradaki taramalar vesaire çok daha iyi olabilirdi. Ama o zaman demek ki elimden bu gelmiş. Hatta ne zaman? altı dört, yani sanırım bu Haziran'ın dördü. Yine böyle bir çalışma vardı. Bu sanırım referanslı olması lazım ama sulu boya falan kuru boya karışık bir şeyler kullanmıştım. Burada da <laughs> değişik herhalde böyle yapışkan bir karakter düşünmüştüm ve dedim ki yapsam nasıl olur? Bunu da saçma bir şekilde çok fazla uğraşmıştım. Bu da yine dokuz Haziran'mış. Bakın hem bir yandan kara kalem, imgesel vesaire bir şeyler çalışıyorum. Hem de bir yandan da bu eski defterini doldurmaya çalışıyordum. Böyle farklı bir şehir, sanki bir uzay şehri tarzında bir şey denemiştim. Sonrasında bakalım, aa bak bu. <laughs> Ben buna da bayağı uğraşmıştım. Normalde bir uzay gemisi gibi tarzında bir şey olacaktı. Ama sanki böyle bir köpek gibi bir şey. Hani şurada iki tane eli var, şu kafası burada, hani bacaklar falan. Bana öyle bir şey anımsattı ama farklı bir çalışma oldu. Sonra burada dedim ki bir karakter yine tasarlayalım. Böyle bu zaman makinesiymiş. Daha sonra, daha doğrusu zaman makinesi değil de böyle kişilik değiştiren bir makineymiş. Burada da böyle buna baktığı zaman kişiliği falan değişiyor buradaki karakterimizin. Mesela kol, el falan daha iyi olabilirdi ama portreler fena olmamış sanki.
Yine burada da bir kadın ve kadının da köpeği varmış ama köpeği karalamışım herhalde. Sonrasında burada <laughs> bir Burger King, yani daha doğrusu reklam niye verdim lan? Hamburger canavarı varmış burada. Şöyle koskocaman her şeyi içine alan böyle bir canavar. Mesela burada bakın kaşıklar var, telefon var, çatal var, işte kumanda falan her şeyi bu içine almış bu böyle. Ve bakın bu o kadar her zaman buraya gidiyormuş ki şurada da bunun resmi var ve bu buraya giremez diye bakın çalışan da masum ne yapsın öyle bakıyor. Böyle bir karakterde. Şurada çok küçük bir adam da ne yapıyor? Fotoğrafını çekiyor karakterin. Vallahi böyle yaparken çok eğlendiğim bir çalışmaydı. Sonrasında bir New Model'e gitmiştik ve New Model'de de böyle bir çalışma yapmıştık arkadaşlar. Sonra bakalım. Yani bu da aynı şekilde New Model'den kalan şeyler. Burada da değişik böyle birazcık karikatür tarzı mı derler. Böyle bir farklı karakterler denemeye çalışmıştım. Böyle kare kafalı bir adam ve arkasında da kırmızı bir şey. Hatta bunlardan böyle bir seri yapmıştım. Yine burada da onun aslında abisi olabilecek bir karakter. Daha uzun kafalı böyle ve daha serseri tipli bir karakterimiz var burada. Burada da değişik böyle hani bakın vücudu böyle sanki birazcık tahtadan böyle buruşuk bir vücuda sahip. Daha sonrasında giydiği kıyafetler bizim çağının daha da üzerinde bir çağda yaşayan bir karakter. İşte burada nefes almasını sağlayan bazı delikler var. Oradan hortumlar, şu arkadaki nefes alması için kullanılan tüpler gibi bir şeye bağlanıyor. Ve burada da adımını atan bir karakter yapmışım. Hani şu an bir bakınca gerçekten hoşuma gitti yani. O zaman o kadar gitmemişti mesela bu. Bu gerçekten saçmalık. Hani kalemi nasıl heba ederim gibi bir şey aslında bu. Bir tuvalet kağıdına esinlenmiştim ve tuvalet kağıdının içinden böyle saçma sapan şeyler çıkıyor. Bu aslında bir Batman'miş falan. Hani gerçekten neden bunu yaptım, ne amacım vardı bilmiyorum. Değişik bir şeyler deneyeyim derken saçma bir şey ortaya çıkmış. Sonra burada da yine bir karakterimiz var. Bu da onların küçük hırçın kardeşi diyebiliriz. Daha sonra böyle farklı karakterler devam ediyor. Farklı farklı çizgi tarzları denemeye çalışmıştım. Bu da mesela şuradaki saçlar daha böyle yaygın bir şekilde bakalım nasıl bir etki verecek diye denemiştim. Oradan başka karakter, ha bak bir de mesela bu da var. Yine saçlar böyle daha çok yönüne göre. Markerla kara kalem karışık bir çalışmaydı bu da. Sonrasında bak bunu çok beğeniyorum. Yine bu da kafadan yaptığım bir çalışma. Eklemleri olmayan, yani eklemleri <laughs> birbirinden kırılmış saçma sapan bir karakter var burada. Hatta bir dönem bunu ben profil resmi falan da yapmıştım. Bayağı hoşuma giden bir çalışma olduğu için böyle ufak tefek tek tük böyle kıllar var ya, onlar da gerçekten daha natürel bir etki bırakmış. Sana birisi sorarsa deforme ne demek? Aha bunu diyebilirsin. Sonrasında burada Marmaray'da gördüğüm bir adamı çizmiştim. Aa bak burada <laughs> kendim. Sözde bu, bu, bu benim yani. E, kurstaydık ve bize demişti ki hocamız Tugay abi, kendinizi bir karakter olarak, böyle bir süper kahraman olarak çizin. Ben de böyle bir karakter yapmıştım. Aslında güzel olmuş lan, fena değil ama belki de bazı çizgiler şurada mesela şu kısım falan, şu el kısmı pek hoşuma gitmedi.
Daha da iyi olabilirmiş. Sonrasında burada galiba Starbucks'taydım. Ben boş boş oturuyordum galiba. Marker'ı deli gibi burada yine kullanmışız. Şöyle bir karakter yapmışız. Kafası açık ve kafasında da güller var. Burada bazı sinekler falan var. Ufak tefek kıllar ve koskocaman bir karakter ama neden telefona bakıyor? Bu biraz saçma geldi. Bu da böyle bir karakterdi efendim. Ben bir çizgi roman yapıyordum. Hatta daha sonrasında çıktı. Hani ufak üç dört sayfalık bir şey ve bir karakter tasarımı yapıyordum. Bu da o çizgi romandan bir karakter tasarımıydı. Yine bu da aynı şekilde bir kareyi kendimce böyle bir büyük bir şekilde çizmiştim arkadaşlar. Sonrasında ha, bu da aynen <laughs> oradan bir şey. Ahtapot tasarlamam lazımdı ve bu ahtapotu nasıl yapsam? Ahtapot mu dedim ben daha demin. İşte bu ahtapotu nasıl yapsam falan diye düşünüyordum ve daha sonrasında böyle karakter çıktı. Belki renkler daha iyi olabilirdi ama renklerin böyle canlı, yeşil, pembemsi olması da aslında fena olmamış. Ha bir de <laughs> bayağı bir uğraşmıştım bak buna. Hatta videosu falan da var bunun. Şimdi ben bir gün yine kursa gitmiştim ve kursta da tabii kapı açılmamıştı. Bir saat oldu, iki saat oldu falan. Dedim ki ben oturayım dedim. Bütün benim kursum şurası Kadıköy'de, şu binada. Dedim ki ben bunu böyle balık gözü çizsem mi? Başladım çizmeye, başladım. Güzel de gidiyor falan. Daha sonra kapıyı açtılar. Ben dedim ben biraz daha oturacağım. Çizmeye devam ettim ve böyle bir çalışma oldu. Bence gayet e, yorucuydu ama güzel oldu bence. Hani böyle şeyler denemek gerçekten insanı daha fazla heveslendiriyor. Belki şu kısım çok aşağıda olmuş ya da bu kısım daha yukarıda olmuş falan. O denge birazcık sağlanamamış. Belki tabii çizgiler daha iyi, daha net olabilirdi. Ama gerçekten yaparken de çok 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 eğlenmiştim. Şöyle bakın, bu referanslı çizgi roman sahnelerinden bir şeyler çalışıyordum. Ve çizgi roman, bir tane çizgi roman, şu an ismini hatırlamadım. Aynısını, tıpatıp aynısını yapmaya çalışmıştım. Bu da böyle bir çalışmaydı. Sonra burada saçma sapan <laughs> bazı karakter tasarımları var. Ha, burada bir Karkopiski'nin çalışmasının aynısını yapmaya çalışmıştım. Bu da bundan bir şey. Bunu kapat. Sonra gel buna. Bu bundan tabii daha sonra. Biz bunu ne zaman başlamıştık? Geçen sene Haziran'da. Peki buna ne zaman başladık? Hemen bakacağım. Ben buna da ayın yedisinde, yani bir ay sonra, bir ayda defter bitirmişim lan, ne kadar güzel. Bu da Temmuz'un yirmi beşinde başlamışım. Böyle bir karakter tasarımı, yine kendi kafamdan yaptığım bir şey. Sonrasında yine burada da bir robot tasarlamışım ama sanki bitmemiş gibi. Sanki biraz daha işi var gibi geldi bana. Normal Artline, bir de beyaz kuru pastel kullanmıştım burada. Burada da sanırım bu da kafadan da, evet. Böyle yaşlı bir adam ve tam kafasının ortasında da bir ben var. Böyle imgesele yaklaştıkça daha farklı farklı karakter tasarımları yapmak gerçekten iyi oluyordu. Bunu ben çizmemiştim. Bunu bir arkadaşımız yapmıştı. Burak diye bir kursta arkadaşım vardı. O yapmıştı. Böyle bir Çinli mi derler, Japon mu bir karakterden tasarlayayım da gerçekten çok kötü oldu. Yetenek sınavı yaklaşıyor. Ne yapacağım, ne edeceğim bilmiyorum. Kafam gerçekten çok stresli. Ne yapsam ne yapsam diye düşündüm. Oturdum kenara. Hatırlıyorum, bu bizim orada bir park gibi bir yer var. Ben hep oraya gidip çizim yapardım. Ve hani hep ağaca sırtımı yaslayıp bir şeyler çizerdim. Artık kendimin böyle bir ağaçla böyle birleştiğini ve kafamın böyle o şekilde bir ilham geldiğini bazen düşünüyordum. Ben dedim ki ağaçla kendimi bütünleştirip bir çizim yapayım. Böyle kafamdan dallar çıkıyor. Beni ağacın dalları sarıyor falan. Öyle bir çalışma yapmıştım. Sonrasında da gene böyle bir adamın ağzından saçma sapan solucanımsı bir şeyler çıkan bir tasarım var burada da. Yine burada ben bunu niye yaptım ki ya? Yine böyle Çinli, Japon bir şey abi. Ne olduğunu bilmeyen şeyler yapmışım. Bu da aynı şekilde şu karaktere bak, şu tipe bak lan. Ha, komik geldi şimdi. Ya biraz da aslında defter doldurma, yani portfolyo yapmaya çalıştığım işler olduğu için bazılarını tabii öyle geçmişim. Yine burada da e, bir karakterimiz var. Yine oturup ağaç vesaire çalışmışız burada da. Bu ne lan? Saçma bir şey. Aa lan! Oha, çok süper. Arkadaşlar. Lan anıya bak anıya. Ben burada İzmir'e gitmiştim. Vallahi İzmir sınavdan bir gün önce galiba oturmuştum burada şeye. O Alsancak kordonu falan var ya, oraya oturmuştum ve böyle çizmeye başlamıştım. Ama daha sonrasında yeterli vakit mi olmadı, bir şey olmadı falan. Yarıda kalmıştı. Şuradaki bakın çimenleri detaylı detaylı girmeye başlamışım. Ağaçları falan böyle bayağı detaylı girmişim. Kendi kıllarımı bile yapmışım burada. Sonrasında şurada Cemre abi, <laughs> yani ben kursa gitmiştim. Kursta da Cemre abi vardı, uyuyordu falan böyle. Ben de onun aynısını uyurken farklı farklı pozisyonlarda çizmiştim. Burada yine bir karakterimiz var ve aşağıda çıkan solucan mı bir şeyler böyle adamın kafasını böyle sarıyor. Şuna bak, koskocaman bir göz aslında bu arkadaşlar ve gözünde şurada göz bebeği var minnacık. Bu ne lan? Bunu hiç beğenmedim ve bunu ben mi yap? Vallahi çok kötü olmuş Ceyhun. Arkadaşlar bunlar bu şekilde. Bakalım en son yaptığım çizim hangi tarihteymiş? Yani bunu ben ne, ne zaman? Temmuz'un yirmi yedisinde başlamıştım ve ne zaman bitirmişim defteri? Tam da bitmemiş ama olsun. Ve on sekiz Ağustos'ta, yani bir ay bile değil lan. Hemen hemen yirmi günde defteri bitirmişim arkadaşlar. Vallahi böyle çalışmalar vardı. Gerçekten şu an bunlara bakınca çok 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 e, kendimi garip hissettim. Ya geçen sene böyle sınava hazırlanıyorduk. O heyecan, o telaş, hepsini buradaki çizimlerde görebiliyorum. Bu arada stickerlar için de Tugay abi, yani benim kurs hocama teşekkür ederim. O zaman böyle vermişti. Gayet de tatlı oldu. Şöyle hatta bak, bu defter Moleskine, gerçekten çok güzel, çok değerli bir defter. Ee, New Model çizmeye giderken böyle Moleskine defter hediye ediyorlardı ve o şanslı insan da ben oldum.
Ve gerçekten de çok güzel bir defter. Hani el yapımı bir defter. Sanırsam da birazcık normale göre daha da pahalıydı. Moleskine diye yazarsanız da görebilirsiniz eğer ki almak isterseniz. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere ve bay bay.